Hacı neredeyiz? Neredeyiz?
Neredeyiz? Arkadaşımızın dükkanı Balmanda'dayız. Şimdi dondurma yiyecek.
Dondurma mı yiyeceğiz?
Evet. Ne olsun söyle bakalım.
Ben e, kakaolu külah istiyorum. Şu simsiyah vardı ya, bitterli galiba.
Kakaolu külah. Tamam. Simsiyah. Hmm, bitterli.
Evet.
Bitterli yok galiba. Buradan görünmüyor.
Şurada en arkada var.
Ha, tamam. Tamam. Ben de yeşil mercimek.
Ee, ka- kakaolu istiyorum. Bir de sade istiyorum.
Ispanaklı istiyorum ben.
Sade şeyli.
Sapsade.
E,
Beyaz mı? Sütlü.
manda sütlü mü? Güzel olan var ya onda.
İki top mu? Kaç top?
İki, iki top. İki top yeter. Çok bile. Bu hafta salatayla besleneceğim.
Bak.
Öyle. Akşama salata var.
Böyle salatayla falan beslerim.
Gelmek istersen.
Buyurun efendim dondurmanızı.
E kakaolu. Bir top beyaz, bir top kakaolu istemiştim.
Kakao. Kakaoluyu anlamadım kız.
Evet. Sos da alayım. Sos fıstık.
Sos fıstık. Sos boncuk mu yoksa?
Sos fıstık. Fıstık olsun.
Buyurun efendim.
Ay teşekkür ederim. Elinden de her şey geliyor.
Ben de her zamanki gibi.
<laughs> Maşallah maşallah arkadaşıma.
<laughs> Eskiden de mi dondurmacıydım yahu?
Sen neyle yiyorsun? Neyle yiyorsun?
Vallahi ben biraz kakaolu, azıcık limon, azıcık da şey alırım. Ekşi bir şeyler, karadut falan.
Neyse hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.